Galatasaray'dan Aliou Dieng hamlesi. Bu sezon şampiyonluk ümitlerini çok erken yitiren Sarı Kırmızılılar gelecek sezon aynı sıkıntıyı yaşamamak adına baştan aşağı değişime gidecek. Bu doğrultuda çalışmalarına da start veren Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan altı ve sekiz numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye beş milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin ilk yılın ardından bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay, ondan sonraki herhangi bir sezon sonrası gerçekleşecek satıştan da yüzde on beş pay istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken, yirmi dört yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray, futbolcunun menajerine beş yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya yedi yüz elli bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen yirmi dört yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz transferin bitmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olan Aliou Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayacak. Galatasaray'dan yılın transfer bombası. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Bu sezon şampiyonluk yarışını erken avlu atan Sarı Kırmızılılar kış transfer sezonu bitse de gelecek sezon şampiyon olacak kadroyu kurmanın hesaplarını yapmaya başladı bile. Yaz transfer döneminde genç ve potansiyelli isimlere yönelmeye devam edecek olan Galatasaray, bir yandan da sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız isimlerle görüşmelerde bulunuyor. Haziran sonunda boşa çıkacak çok sayıda dünya yıldızı var ancak Sarı Kırmızılılar en çok Angel Di Maria'yı renklerine bağlamak istiyor. Bu sezonun sonunda dünyaca ünlü Fransız temsilcisi Paris Saint-Germain'le kontratı sona erecek olan Arjantinli süperstar artık otuz dört yaşına geldi ve maaş olarak üç milyon euro seviyesinde teklifleri değerlendirmesi bekleniyor. Yine bu sezonun sona ermesiyle Sofyan Feghouli'nin üç nokta sekiz milyon euroluk net maaşının boşa çıkacak olmasıyla bu transferi bitirmek isteyen Aslan, geçtiğimiz sezonlarda da Galatasaray'la ismi geçen Angel Di Maria'yı bu kez transfer etmeye çok yakın.
Üstelik Arjantinli Yıldız'ın bu maaşı karşılayabilecek kulüpler arasında en çok Galatasaray'a transfer olmak isteyeceği de gelen bilgiler arasında. Fransız basınına yansıyan iddialara göre Cimbom Di Maria ile prensipte anlaştı ve sezonun sona ermesini bekliyor. Unutmadan Di Maria Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. İşte Galatasaray'ın yeni patronu. Galatasaray'da Fatih Terim döneminin sona ermesinin yankıları sürüyor. Sezon başında Burak Elmas yönetimiyle üç yıllık bir proje için yola çıkan ancak kötü gidişatın ardından Fatih Terim'le yollarını ayıran sarı kırmızılı takımda sular henüz durulmadı. Galatasaraylı taraftarlar Burak Elmas'ın istifasını isteye dursun. Sarı kırmızılılarla yolları ayrılan deneyimli hocanın Galatasaray'a başkan olmak için harekete geçtiği iddiaları gelmeye devam ediyor. Divan üyesi olan Terim'in başkanlık için çalışmalara başladığı iddia edilirken, Nef'in sahibi Erden Timur, Bahattin Demirbilek, Dinçer Azapan ve Rezan Epözdemir gibi isimlerin de Fatih Terim'in yönetim listesinde olması bekleniyor. Galatasaray'a yaptıkları maddi katkılarla ön plana çıkan Erden Timur ve Dinçer Azapan'ın yanı sıra Bahattin Demirbilek'in de Galatasaray için yaklaşık yetmiş beş milyon dolarlık bir kasa kolaylığıyla yönetimde olacağı da gelen iddialar arasında. Galatasaray'ın efsanelerinden biri olan Fatih Terim, hocalık kariyerinde Burak Elmas'la beraber altı ayrı başkanla çalıştı. Terim bir ay gibi çok kısa bir süre çalıştığı Dursun Özbek dönemini ayırırsak, tüm başkanlarla zaman zaman problemler yaşadı. Hatta ayrılıklar çok sancılı oldu. Ancak en çabuk çatırdama ise aslında en samimi başlangıcı yaptığı mevcut başkan Burak Elmas döneminde oldu. Terim'in merhum başkan Mustafa Cengiz ve yönetimiyle yaşadığı sıkıntılar dahi kamuoyu önünde bu kadar çabuk tartışılmamıştı. Galatasaray'dan Diagne'ye dört aylık veda. Beklenen gerçekleşti. Galatasaray'da Mbaye Diagne ile de yollar ayrıldı. Senegalli santrafor ara transfer döneminde sarı kırmızılı ekipten gönderilen yedinci isim oldu. Yabancı kontenjanında yer açabilmek adına otuz yaşındaki futbolcunun sözleşmesini fesheden Galatasaray yönetimi yıllık ücret ödemesine ise devam edecek. Sakatlığının bir buçuk ay daha sürmesi beklenen Diagne, tıpkı Trabzonspor'un Gervinho'da yaptığı gibi yaz döneminde Galatasaray'a geri dönecek. Normal şartlar altında Sarı Kırmızılı Kulüp'le kontratı önümüzdeki sezonda devam eden Diagne, farklı bir plan devreye girmezse o bir yıllık sözleşmeyi Galatasaray'da tamamlayacak. Ancak kulüpteki ana hedef sezon sonunda Diagne ile yolları kesin olarak ayırmak. Tecrübeli futbolcunun da bu süreçte menajeriyle birlikte kendisine yeni bir takım arayacağı öğrenildi.
Mbaye Diagne iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu devre arasında Kasımpaşa'dan tam on üç milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmiş ve takım o sezon şampiyon olurken on golle katkıda bulunmuştu. İlk devrede Kasımpaşa'da attığı yirmi golle birlikte sezonu toplamda otuz golle kapatan Diagne, Gomis'in Galatasaray'da yirmi dokuz golle ulaştığı bir sezonda en fazla gol atan yabancı rekorunu yine sarı kırmızılı formayla kırmayı başarmıştı. Rekora rağmen yedi ay gibi kısa bir sürede gözden çıkarılan Diagne, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunu Kulüp Brugge'de kiralık olarak geçirdi. Yine de büyük umutlarla geri dönen tecrübeli golcü bu kez iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralandı. Bu sezonda Galatasaray'ın gol umudu olarak iyi bir başlangıç yapsa da bu kez de sakatlık nedeniyle ara transferde sözleşmesi feshedilen Diagne, böylece sarı kırmızılı kulüpte hiçbir sezonu baştan sona tamamlayamamış oldu. Sofyan Feghouli yolcu. Galatasaray'da bir devrin sonu geldi. Sofyan Feghouli'nin Galatasaray'daki beş yıllık kariyeri sona eriyor. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz şampiyonluklarında önemli katkılar sunan fakat sonrasında istikrarsız performansıyla taraftarların tepkisini toplayan Feghouli ile Galatasaray sözleşme uzatmayacak. otuz iki yaşındaki futbolcu Ağustos iki bin on yedide dört milyon iki yüz elli bin euro bonservis bedeliyle West Ham United'dan Galatasaray'a transfer olmuştu. Galatasaray'da kalmak adına fedakarlık yapması beklenen Sosu'nun buna yanaşmadığı ve yönetiminde tecrübeli futbolcunun yüksek maaş yükünden kurtulabilmek adına herhangi bir adım atmayacağı öğrenildi. İsmi sık sık transferle anılan Feghouli ile yazın Olympiakos ciddi şekilde ilgilenmiş, devre arası transfer döneminde ise Medipol Başakşehir'in bir girişimi olmuştu. Feghouli'nin sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte yoluna Süper Lig'den bir başka takımla devam etmesi ihtimaller arasında. Galatasaray'ın Cezayirli futbolcuyu gönderip yerine daha az maliyetli ve genç bir kanadı takıma kazandırmak istediği biliniyor. Feghouli Galatasaray'da yüz elli yedi maça çıktı ve otuz dört gol otuz asistlik bir performans sergiledi. Feghouli'nin transfer market verilerine göre ise güncel piyasa değeri iki milyon iki yüz bin euro.